Sevgili öğrenciler, ben Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Cemal Oğuz. Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi 25 yıllık bir geçmiş ve binlerce mezunuyla hukuk alanında kendisini bir ekol olarak kabul ettirmiştir. Fakültemiz geniş akademik kadrosuyla insan hakları ve hukuk devleti ideallerini taşıyan genç hukukçuları yetiştirmek gayreti içerisindedir. Akademisyen ve öğrencileriyle hukuk eğitiminde saygın, köklü ve yenilikçi bir hukuk fakültesi vizyonunu takip etmekteyiz. Hukuk fakültesi müfredatını toplumdaki ve teknolojideki gelişmelere göre güncellemekte, öğrencilerine alanında yetkin öğretim üyelerimiz tarafından verilen temel hukuk derslerinin yanında geniş bir seçimlik ders kataloğu sunmaktadır. Ayrıca öğrenciler fakültemiz ve üniversitemiz bünyesinde düzenlenen çeşitli bilimsel sempozyum, toplantı ve konferanslar ile alanında uzman hukukçularla bir araya gelebilme fırsatı bulabilmektedirler. Hukuk, araştırma, danışma ve uygulama merkezimiz gerek teorik gerekse kurgusal duruşma gibi etkinliklerle pratik eğitim alanında çeşitli olanaklar sağlamaktadır. Hukuk klinikleri vasıtasıyla öğrenciler verilen eğitimi güncel ve somut olaylara uygulama imkanı bulmaktadır. Sevgili öğrenciler, burslu kontenjanlarımızın yanında eğitimdeki başarınız ölçüsünde akademik başarı burslarından yararlanabilirsiniz. Hukuk Fakültesi öğrencilerinin öğrenimleri boyunca en fazla kütüphane ve çalışma salonlarına ihtiyaç duymaktadır. Çankaya Üniversitesi bünyesindeki iki büyük kütüphaneden birinde hukuk kaynakları ağırlıklı olarak bulunmaktadır. Bunun yanı sıra kütüphanemiz zengin yerli ve yabancı veri tabanlarına, e-kitap ve e-dergilere abone olup öğrencilerimiz bu kaynaklara uzaktan erişim olanağına sahiptir. Bunların yanı sıra 24 saat açık çalışma odaları ve salonlar özellikle sınav dönemlerinde öğrencilerimizin fazlasıyla kullandığı alanlar arasındadır. Öğrencilerin akademik gelişiminin yanında sanat, sosyal ve sportif alanlarda da aktif olmasını önemsemekteyiz. İlgi alanınıza göre tiyatro, müzik, satranç, münazara gibi değişik konularda faaliyet gösteren çok sayıdaki öğrenci topluluklarından birine katılabilirsiniz. Öte yandan Çankaya Üniversitesi'nin her iki kampüsünde bulunan spor tesislerinden yararlanabilir veya spor takımlarımızda görev alır, turnuvalara katılabilirsiniz. Değerli öğrenciler, mezuniyet sonrası muhtelif hukuk dallarından birinde uzmanlaşmak ve bilimsel çalışma yapmak isteyen hukukçular için lisansüstü programlarımız mevcuttur. Yıllardır devam eden özel hukuk ve kamu hukuku, yüksek lisans ve doktora programları ders çeşitliliği ve öğrencinin ilgi alanının yanı sıra farklı hukuk dallarından da ders almasına olanak sağlayan esnek yapısı nedeniyle tercih edilmektedir. Hali hazırda mevcut olan seçmeli mesleki hukuk İngilizcesi dersinin yanı sıra mesleki Almanca ve Fransızca hukuk derslerinin de önümüzdeki seneden itibaren ders programlarına alınacağını belirtmek isterim. Sevgili öğrenciler, 2021-2022 ders yılında Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi olarak sizleri de aramızda görmek ister, hepinize başarılar dilerim.